Film ailesine hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle cinler hakkında detaylı bilgileri paylaşacağız. bir. Cinler üç kısımdır. Bunlardan ilki kanatları olup havada uçabilenler, ikincisi yılan ve köpek şeklinde bürünenler, üçüncüsü ise meskun ve göçebe olanlar. iki. Cinleri asıl suretleriyle göremeyiz. Genellikle insan, kara köpek, akrep, yılan, deve, kara kedi ve siyah eşektirler. üç. Cinler daha çok hamam, müzik ve eğlence yerleri, resim ve heykel bulunan yerler ve harabelerde yaşarlar. dört. İblis kafir cinlerin başındadır. beş. Gençler arasında yaygın olan ruh çağırmada ortama gelen cinlerdir ve genellikle gelen cinler kafir cinlerdir. İnsanlarla eğlenmek için gelirler. altı. Cinler insan atıklarını yer. Cinler besmele çekilmeyen yemekleri yer. Ayrıca tezek ve kemikler de onların besinleri arasındadır. yedi. Cinler erkekleri baştan çıkarmak için güzel kız şekline bürünürler. Dünyadaki güzel kızların yüzde on beşi cindir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.